Merhaba arkadaşlar.
Bu bizim yeni oyuncağımız kırmızı başlıklı kız.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün nineme gidiyorum.
Wow, çok güzel.
Peki sen çörek veya turta aldın mı yanına? Hayır, hiçbir şey almadım ve hiçbir şey de hazırlamadım.
Ama nineye gidiyorsun, ona da bir şey götürmen gerek.
Oh, öyle mi? Ne getirsem acaba? Biz sana yardım edeceğiz.
Kıymalı çörekler yapacağız.
Harika, süpersiniz kızlar. Neden kıymalı çörek?
Şimdi ormana gidecek, o ormanda da kurt adam var.
Kurt adam mı?
Evet evet, bizim kızımızı yemesin diye bol bol yapalım.
Hadi o zaman başlayalım. Şimdi hamurları çıkaralım. Oklava. Eti de dolapta bakacağız. Evet, hamurları yoğurduk. Şimdi kıyma koyacağız. Kızlar çok güzel oluyor.
Lezzetli de olacak, görürsün.
Bunları kesiyoruz ve sonra tepsinin üzerine koyuyoruz.
Şimdi fırına gönderiyoruz.
Galiba pişti. Evet. Hadi çıkartalım. Wow, ne kadar çok çıktı. Ver sepetini, çöreklerini oraya koyalım. Artık dinle gidebilirsin. Kızlar çok teşekkür ederim. Güle güle. La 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 la. Ne kadar güzel bir gün. Nine ile görüşmek için sabırsızlanıyorum. La la la. Ay ne kadar güzel çiçekler var. Bir tanesini nineme kopartacağım.
Aa, çok güzel. La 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 la. Oh, sen de kimsin?
Ben kurt adamım.
Kurt adam mı? Ay, ben biraz korkuyorum.
Korkma kırmızı başlıklı kız. Ben seni sadece yiyeceğim.
Nasıl yiyeceksin? Olur mu öyle şey?
Unuttun mu? Ben kurt adam.
Aa, aa. Ah, buldum buldum. Benim kıymalı çöreklerim var.
Çörek mi? Kıyma mı? Ben bayılırım.
Öyle mi? Al o zaman, afiyet olsun.
Nom nom nom. Çok güzel. Eline sağlık.
Bana Defne ile Yasemin yardım etti.
Peki kız, sen nereye gidiyorsun böyle yalnız yalnız?
Nineye gidiyorum.
Tamam tamam, sen git, benim çok uykum var. Arkama yastık koyar mısın? Um.
Tabii ki de oyunun. Doydu ve uyudu. Ne kadar şanslıyım. La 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 la. La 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 la. Kızlar ne kadar akıllılar. Bol bol çörek atmışlar. Hayatımı kurtardılar. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, kırmızı başlıklı kızı kurtardık.
Hikayemizi beğendiniz mi? Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye.
Bye.